Merhaba. Yeni bir pedal aldım. Biliyorsunuz pedaller e, piyanolara ruh katarlar. Piyanoların, piyanonun ruhudur. Biz de elektronik piyano kullanırken e, bunu kullanıyoruz. Hmm, Daha büyük normal piyano, piyanolarda sol pedal, orta pedal, sağ pedal oluyor. Üç tane pedal oluyor. Bizimkisi bir tane. Bazılarında iki tane de oldu oluyor da onu karıştırmayalım orasını. Eh, şimdi size tanıtmaya geçeyim. Önce şöyle bir yakından bakalım. Bakın şurada bir kablosu önemli arkadaşlar böyle aletlerde. Kablosunun şurada bir koruması var mı? Var. Tamam. Benden bir puan aldı arkadaşlar. Çünkü alıyorsun aleti, alet bozulmadan kablosu bozuluyor. Sonra değiştiremiyorsun. Çöp. Bakalım burada. Burada da bir kendinden bir kablo koruması var mı? Var. Tamam. Burada da bizden bir puan aldı. Şimdi pedalı deneyelim. Önce pedalı kullanmadan çalıyorum. Şimdi pedala basarak bakın. Bu şekilde notanın sürekli olarak devam etmesini sağlıyor. Şu arkasındaki düğmesini ittiğimiz zaman pedal devamlı çalışıyor. Yani bassan da basmasan da o sanki basılıymış gibi devam ediyor. Yani devamlı ayağımızı basmak istiyorsak o düğmeyi kullanabiliriz. Musedo'nun şurada sağlam bir metal e, pedal kısmı var. Gördüğünüz gibi parlıyor. Plastik değil, metalden. Üst kısımda e, sağlam bir plastikten arkadaşlar. Koku moku yok. Koku falan gelmiyor e, üzerinde. Ayağınızın altında pedal kaymasın diye e, pedal altına şu şekilde bir plastik koymuşlar. Kaymamasını sağlıyor. Ayağınızın altında gitmiyor pedal. Şurada da e, plastikten tutacaklar var. Şuraya boş geçmişler. Şuralara koymuşlar dört tane. Herhalde bizi kayarsa şuraya bir silikon sıkarız. Ama gerek yok. Yani benim ayağım altında parkede kaymadı. Benim ayağım kırk iki numara. Bu da pedal.
Kablo uzunluğu bir yetmiş sekiz santim yaklaşık olarak. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, abone olursanız sevinirim. Eski kanalım Gümle'de arkadaşlar bir kedi videosu yüzünden, e, kedi sevgim yüzünden telif yedim. Kanalı kaybettim arkadaşlar. Yeni kanalımda sizden destek bekliyorum. Ee, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.